Diyoruz. Ekseni gösterdik. Geldik, şimdi stok oluşturacağız. Diyeceğiz ki senin malzemen yuvarlak olduğu için yuvarlak yapacağız. Normal Curves menüsüne girip daireyi seçiyoruz. Çap veriyoruz kırk beş. Tamam mı? Eksene at diyoruz. Enter yaparsan direkt eksene atar. Sonra boyu kaç demiştim?
Ee, otuz altı kendi boyu.
Dur. Buna göre gideriz ya. Bir dakika.
Evet.
otuz dörtmüş.
Evet, iyi.
Tamam.
Nereden baktın ona abi? Boyuna?
Analiz, element, seçiyorsun parçayı, parçanın ebatlarını gösteriyor sana.
Ha, tamam.
Tamam. Buradan katı oluşturma var bak. Shapes.
Tamam.
Görüyor musun böyle?
Gördüm.
Shapes. Uzat diyorsun, extrude diyorsun yani. otuz dört dedik. Tamam mı? Parçam bu senin. Doğru mu?
Evet.
Şimdi bu kütüğü tanıtacağız. Diyoruz ki buradan yapmıyoruz ama bak stock creation'dan yapmıyoruz.
Evet.
Direkt stoğu oluşturduğumuz için workpiece'i oluştur diyoruz.
Evet.
Tel kafese alıp önce stok, ha, kütük, sonra finish parça, eksen attı.
Önce kütük, sonra finish parça, sonra eksen.
Tamam mı? Cancel diyorsun, kırmızı oluyor zaten.
Evet.
Sonra normal görünümü alıyorsun.
Şimdi bilgisayar hangisi parça, hangisi kütük tanıdı.
Aynen, şu an referansı aldı. Şimdi takım kaçlık? otuz ikilik değil mi?
otuzluk.
Yani otuzluk. Bir tane otuzluk kaba yapalım buna. Slot mill seçiyoruz. otuz diyoruz. Tamam mı?
Kaba dediğim bitsin ama abi. Yani bir daha inceyle etrafını dönmeyelim.
Öyle mi? Tamam. Sağ tuşluyoruz. O zaman bunu stokları sıfır yapıyorsun.
Sıfır yapıyoruz.
Yüzey toleransını yüzde iki dedik. Pasoyu onda iki, onda iki insin o zaman. Veya onda üç, onda üç.
Onda iki.
onda iki yapalım. Aktifleştirip kapatıyoruz tekrar. Sonra dışarıdan içe doğru dedik. Spiral işlemeyle. Takımın ters kesişine izin ver. Bu, e, duraksamayı kaldırmak için alpha loop deyip radius iki diyoruz. Stratejiye geçiyoruz.
Tezgahtaki duraksamayı değil mi?
Evet. Stratejide clip milling seviye seçip sonra, e, pocket diyoruz.
Dış.
Zaten dışarıdan gireceği için gerek yok şeye.
Tamam.
Açılı girmesine veya gire, girsin açılı üç derece açıyla gir dedik. Sınır yok şu anda. Bunda dışarıda işleyeceği için. otuz dördü otuz beş yapalım. bir milim fazla insin. Tamam mı?
Ondan sonra devir ilerlemeye geldik. İlerleme iki bin diyelim. Devir kaç bir takım otuz dedik. iki bin beş yüz iki bin arası verirsin devir veya bin sekiz yüz, tamam mı? Kesişine bakarsın. Suyu kapat dedik.
Elle de onu kısarız.
Evet. Sağ tuş dedik. Şu an hesaplıyor. Şu an işledi parçayı. Sağ tuştan Operation Manager'ı.
Dışındaki koniyi yaptı.
Bak onu göreceğiz burada zaten. Verify'den Start Result diyoruz. Tak.
Evet.
İşlediği parça bu.
Tamam.
Exit diyoruz. Şimdi ne yapacağız? Kanallara gireceğiz sadece.
Kanalları beşlik çakıyla.
Beşlik.
Beş buçuk geliyor bizim kanal.